Merhaba polis. Sağ olun. Merhaba, nasılsınız bakalım?
Cumhurbaşkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Elinizi öpmek istiyorum.
Sağ olun. Yok.
Ben sizi 8'den beri bekliyorum.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım.
Efendim.
Nasılsın bakalım, iyi misin?
Hoş geldiniz.
Sağ ol, hoş bulduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu soğukta böyle toplanmanız, gösterdiğiniz sevgi ve muhabbet için sağ olun. Uzun zamandan sonra Uşak'a geliyorum. Doğrusu buraları eski bildiğim, eski gelip geçerken veya milletvekiliyken geldiğim Uşak'tan çok farklı görmeye başladım. Eminim ki bu geçen süre içerisinde her şey çok daha güzelleşiyor, her yer çok daha gelişiyor. Burayı da öyle gördüm. Zaten Türkiye'nin en güzel beldelerinden birisi, en güzel şehirlerinden birisi burası. Ama sizin bu heyecanınızı bu soğukta görünce inanın çok mutlu oldum. Hepinize çok sevgiler sunuyorum. Hepinize çok saygılar sunuyorum.
Her şey sayenizde başkanım. Her şey sayenizde.
Sağ olun. Sağ olun. Hadi bakalım, sizi daha fazla burada soğukta bekletmeyeyim. Hep selam söyleyin evlerinize, arkadaşlarınıza, bütün komşularınıza. Sağ olun. Hadi bakalım. Hep Allah'a emanet olun.
Şu pancar nedeniyle bu davayı Uşak kazanmış, bu pancar nedeniyle.
İlk şeker fabrikası burada kurulduğu için, orada da pancar resmi olduğu için.
Bu Tarihte 1933.
Geçen dönemde yaygınlaştırdık Uşak'ı Sayın Cumhurbaşkanı. Resim daha önce yoktu.
Polatlı'da sahip çıkıyor
Polatlılar sahip çıkmış bize.
Sayın Cumhurbaşkanım, ilimize hoş geldiniz efendim. 2013 bizim için, ülkemiz için hayırlı olacaktır. Uzun yıllar bize özlem olan bu ziyaretiniz bugün neticelenmiş, tamamlanmış oldu. Efendim tekrar hoş geldiniz şehrimize, Uşak'ımıza. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Memleketimizin güzide illerinden olan Uşak'ı bugün ziyaret ediyor olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bildiğim kadarıyla uzun bir dönemden sonra Uşak'ı yine ziyaretin ilk Cumhurbaşkanı olmak da benim için ayrı bir gurur kaynağı olmaktadır. Ayrıca bu soğuk havada beni karşılayan ve sevgi ve muhabbet gösteren bütün hep vatandaşlarıma gösterdikleri coşkudan dolayı da çok çok teşekkür ediyorum. Dün Afyonkarahisar ilimizdeydim. Bugün de Uşak'tayım gördüğünüz gibi. Burada bir dizi ziyaretlerde bulunacağım. Şehrimizin bütün sorunlarını dinleyeceğim. Briefingler alacağım tabii ki. Biraz sonra belediyeyi, üniversiteyi, garnizonu hepsini ziyaret edeceğim. Uşak'ın altyapısının giderek tamamlandığını görmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Daha önceki geldiğim yıllarla şimdi Cumhurbaşkanı olarak geldiğim Uşak arasındaki farkı şu kısa süre içerisinde bile gördüm. Yolda gelirken gördüm, şehirde hemen girerken gördüm. Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi Uşak'ta da şüphesiz ki çok güzel şeyler oluyor. Halkımız her türlü güzelliğe layıktır. Halka hizmet etmek, millete hizmet etmek hepimizin birinci görevidir. Son açılan havaalanı ki şehrin içerisinde bir havaalanı olmasına rağmen Zafer Havaalanı buraya da hizmet edecektir. Bunun şehre yeni bir heyecan ve yeni bir ilgi doğuracağına da inanıyorum. Bu vesileyle tekrar bütün Uşaklı vatandaşlarıma sevgilerimi ve muhabbetlerimi sunuyorum.